Patlama sesiyle kalktık. Hani doğalgaz patlaması gibi oldu ama göçtük tabii. Yani bu sürekli böyle oluyor. Böyle yaşayamayız. İçeri de giremiyoruz. Ne olacak bilmiyorum yani. 7 yıl falan oldu yani. 7 yılda geçti ama su çıkıyor sürekli alttan yani.
İstanbul Sarıyer'de inşaat alanının yanındaki yolda sabah saatlerinde çökme meydana geldi. İstinat duvarının bir bölümünün inşaat alanına doğru çökmesi nedeniyle çevredeki binalarda büyük korku yaşandı. Deprem oluyor zanneden mahalle sakinleri kendilerini dışarı attı ve olaya tepkiliydi.
Tamam, her inşaatta insanların başına gelebilir böyle şeyler. Ama iş çökmeyen insan, önemli olan mala geldi, cana gelmedi. Çözümünü bulup tadilatını yapacağız.
Buradaki oturan arkadaşlar sürekli bunu söylediler. Dediler ki komple alın burayı. Yapacaksınız komple yapın dediler ya. Şükrü Bey geldi buraya. Nerede? Hani şu an neredeler?
Yetkililerin inşaat alanındaki incelemeleri sürüyor. İnşaat alanı ve çöken bölüm havadan görüntülendi. Olay Ayazağa Mahallesi 105. Sokak üzerinde saat 9 sıralarında meydana geldi. Yapımı devam eden inşaat alanının istinat duvarı büyük bir gürültüyle çöktü.
Sabah dünden başladı aslında bakarsanız. Dün öğlenden başladı. Dibine çok fazla indiler. Bu 2-3 günden beri var. Yol çatlamaya başladı. Ortadan ikiye çatlamaya başladı. Çatladıktan sonra bu sabah saat 10 sıralarında yol koptu. Temelini alırken her geçen gün o taşları alıyorlar. Kamyonun üstüne koyarken her sabah 9'da biz kalkıyoruz. İlçelere kalkıyoruz. Korkarak kalkıyoruz yani. Aman yıkıldı mı? Ne oldu? Şu anda komple yol çöktü. Bize doğal geliyor şu anda.
Olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Çevre binalar tedbir amaçlı boşaltıldı. Olay yerine polis, belediye ve yetkililer geldi. Çöken yol şerit çekilerek araç ve yaya trafiğine kapatıldı.